Herkese selamlar sevgili dostlar, ben PlayDAY'de Emre Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım. Efendim en son surlarımızı örmüştük. Kulemize yeterince arbelatçı eklemiştik.
Attention!
Weapons needed, sire.
Oldukça iyi durumdayız.
Attention!
Oldukça işler güzel gidiyor ve adamlar, düşmanlarımız hızlı bir şekilde bizim üzerimize doğru gelmeye başladı efendim.
Instructions!
Şimdi şunlarda ateşli okla yerler vardı, ateşli ok atabileceğimiz. Onların gelmesini bekliyorum. Bu ara gelecek seferki taşla şeyi de geliştirme niyetim var.
We await orders.
Aha. Onlarda da okçu var. Ama az. 3 tane. Bu ara çayım var. Çayımı içeyim. Bir yudum. Ne yapalım? Şurayı. Kardeş şurayı vurun. Ya vursana şurayı. Bunlar yanmış mı? Bu şuraya var. Ya buralar hep yanmış. Oklayın şunları. Oklayın, oklayın, oklayın.
Your popularity is rising.
Popülaritem düşüyormuş.
The people love you, my lord.
Ya yükseliyormuş, özür dilerim. Bunlar nereye gidiyor be? Ya şunları yıkmaya gidiyorlar. Vay hainler vay. Şurayı da yıkmaya gidebilirler. İyi, Allah'tan buraya gitmediler. Onlar çok önemli şeyler değil. Yıksınlar. Güzel. Bir dakika, buradan geçiş mi var? Vallahi var. He, arkadan gelmeye çalışıyor bunlar. Oo, burada da yer varmış. Ne yapacağız? Bak ben burayı görmemiştim. Lan bu oyunda türlü türlü hainlikler, sahtekarlıklar var ya. Neyse, indirebildiğinizi indirin. Şöyle bir şey yapalım.
Jump to it!
Şuraya çıkın siz.
Quick march!
Allah, hızlı geliyorlar.
That'll be a little tricky.
Ulan işiniz gücünüz fırıldak lan.
Sir! Forward! You can count on us. This'll be easy. Shoulder!
Geri çıkın şuraya çabuk.
Arms! We are by your side.
Siz niye arkada duruyorsunuz kardeşim? Bizim adamımız öldürse arkada izleyecek misiniz? Hey Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Kızdırıyorlar beni. İndirin şunları. Heh. Çok güzel. Şunu da indirin. Şunu, heh. Harikasınız be. Çok iyisiniz.
Not enough goods.
Bolca paramız var. Şey yapalım. Okçu yapalım.
Attention!
Recruits needed, sire.
Param bitti. Yo, param da var.
Recruits needed, sire.
Ready, sir.
Siz şu kulede bir durun bakayım.
At the double!
Olur da arkadan falan gelirlerse
Attention!
Recruits needed, sire.
oradan indirirsiniz.
He, okçumuz da bunları vurmaya çalışıyor. Tabi vuramıyor, beceremiyor. Güzel.
Where are we going?
Kardeş siz üçünüz şuraya çıkın bakayım.
Fall in!
Yeterince taşımız yok ama bayağı bir taş geliyor. O taşla şuraya bir kule yapacağım. Tam şuraya. Şuraya mı yapayım? Büyük kulelerde yapacağım. Bununla birlikte o kuleyi yaparken şey de yapalım. Şu okçu zımbırtısını. Heh.
Your Grace.
İki tane de adam bastım. Bunlar ne yapıyor ya burada geziyor böyle?
The enemy are vanquished.
Hı. Avcım vurdu. Vallahi avcım vurdu. Helal lan. Ulan avcı.
We are the Black Monks.
Hele avcı.
Quick march!
Stone needed.
Taşa ihtiyacım var diyor. Olur olur, o da olur. Dur bakayım.
Stone needed.
Anladım kardeşim, taşa ihtiyacım var da şöyle bir şey yapsam. Gayet güzel. Şöyle. Bir taş daha, iki taş daha gelse tamam. Ki geliyor onlar da. Boşaltın arkadaşlar. Şuraya mı koyayım? Şurası çok güzel. Evet, hadi bakalım. Ne oldu? Heh. Buraya ekledik abisi. Şuraya da bir tane kapı yapayım.
Attention!
Buraya çıkılabiliyor mu? Çıkılabiliyor. Çıkın kardeş.
Forward!
Şuraya bir tane daha şey gerekiyor mu? Yok, gerekmiyor. Güzel. Bir tane de balista yapalım buraya. Tamam.
Our tools are ready.
Dostlar siz de şuna gelin binin.
Manning siege equipment.
Oo, çok güzel oldu valla.
Jump to it! Sir!
21 tane arbelatçım var. Daha bundan sonra benim sırtım yere gelmez. Bu turda bitirdik diyebiliriz. Ne yapalım? Şundan bir tane daha basalım. Şuraya da çat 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 çat.
Attention!
Weapons needed, sire.
Güzel. Şu dördünü şuraya çıkaralım.
Always ready. At the double!
Çok güzel. Şuraya bir kule kuracağım. Oraya da arbelatçılar yerleştireceğim.
Not enough stone, my lord.
Şuraya. Böyle 3-4 tane kule kurup daha sonra taşı bırakacağım, şey yapsın, toplasınlar. Ekstra bir şey yapmayacağım. Bu arada benim daha çok ineğe ihtiyacım var abi.
Wood needed.
Hemen odun alalım. Güzel. Daha çok taşımaya başlayalım efendim.
Can't place that there, my lord.
Wood needed.
Wood needed.
Yes? Let it burn.
Şunları vuramıyor muymuşuz biz? Vuruyoruz. Lan vurma.
We are on our way.
Neyse. La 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 çık.
Leaving now.
Adamlarımı yakıp öldürdüm.
Archers ready.
<laughs> Kendi adamımı öldürdüm, Allah kahretmiyor.
What'll it be?
<laughs> Siz şurada durun. Tamam. 3 tane okumuz var. Şey yapalım ya, şu hayvan zımbırtısından yapalım. Artık adamımız da var ya, rahatız.
Wood needed.
He, okey.
Şundan yapalım şöyle şuraya.
Not enough workers available to run this building.
Bir tane daha. Ah be, yapılamadı. Ev yap diyor, ev. Bu kadar adam yaptın.
Wood needed.
Birazcık eccuk ev yap da diyor. Keyfimiz yerine gelsin. Hemen ev yapalım. Şuraya yaptım bir tane.
Can't place that there, my lord.
Bir tane de şuraya ekledim. Güzel. Popülariteye bakalım.
The people worship you, sire.
Artı 2'deyiz. Güzel. Halkım beni çok seviyormuş. Ne mutlu bana.
We are losing a little money, my liege.
O zaman vergiyi biraz arttırayım. Madem çok seviyorsunuz beni. Tamam. Bu neydi?
This building has no labor, sire.
Yay. Arbelas. Tamam. Bir tane de inek zımbırtısı yapalım. Şu inek şeysinden. Heh. Derisinden, ineklerin derisinden kıyafet diksinler bize.
This building has no labor, sire. A peasant is on his way.
Şuraya bir tane sur çekelim. Güzel. Oraya bir tane de şey yapalım. Balista. İki tane de mühendis
Your Grace.
yapalım. Tamam.
Set us a task.
Onlar da girsinler buraya.
Manning siege equipment.
Buraları komple kuleler dikeceğim abi.
Shoulder arms!
Bunu yıkacağım, yerine bir tane daha kule yapacağım. Taşımız var. Hatta yıkmayalım. Niye yıkıyoruz ki? Ne gereği var?
More stone is needed.
Yıksak iyi olurmuş aslında. Şuraya yapacağım bak.
Not enough stone, my lord.
Yan yana böyle. Hatta biraz arkasında olsun ki.
Outlying villagers have seen a band of the pig's troops heading this way.
Dur bakalım. Önce şu taşları falan satalım. Lan bizim dükkan neredeydi? Ha, şurada kalmış lan, gözükmüyor. Hemen şunları satalım.
Not enough goods.
Attention!
Weapons needed, sire.
Güzel. O 5'ini şuraya ekliyorum.
Ready, sir. Quick march!
My bow is yours. Me lord?
Evet. Diğer taşım da yapıldığına göre
More stone is needed.
biraz sonra yeni taşımızda bir kule daha yapabileceğiz. Zaten 3 kule yapsak yeter. Ekstrasına gerek yok. Hadi be oğlum. Tamam.
The pig's troops are attacking.
Your Grace. How can we help? Manning siege equipment.
Vallahi bu oha habire sayıları artarak geliyor ha. Nasıl olacak bilmiyorum. Şimdi şuradan kardeş siz de yukarı çıkın.
Fall in! Attention! Forward!
Instructions, let it burn.
We await orders. Yes?
Manning siege equipment.
Şimdi şu büyük balistalar birini vurdu mu indiriyor zaten. Hem de uzaktan indiriyor. Ben şuraya bir kapı açayım ya. Bir kapının olduğu şeyi tıklayamadım ha.
Granary stocks are very low, sire.
Oo, yiyeceğimiz azalmış. Tarla yapmam lazım. Aa, iki tane adamımı öldürdü ya. Vay kardeş. Şurada çalışan adamlarımı öldürdü. Sevgili inek, şuradan geçebilirsin. Hadi. Oğlum bunları yıkmayın ya. Ah be, yıktılar abi ya. Bu çok kötü oldu. Ne yapacağız? Buraya bir kule lazım.
More stone is needed.
Şu an hiçbir yere basamıyoruz da.
Tell us what to do.
Bir de şunları... Neyse, iki tane inek kesti. Geri döndüler. Bıraktılar orayı. İyi oldu bizim için.
Archers, ready!
O da öldü. Onlar da öldü. Şurada iki tane adam kalmış. Onlar da ölecek şimdi. Güzel.
Weapons
Attention!
Bir tane daha okçu bastık.
needed, sire.
O okçuyu şuraya kıstıralım.
Jump to it!
Bana odun lazım. Hemen satış yapacağız şuradan.
Not enough goods.
Şuraya hemen iki tane inek yerini yeniden yapalım. Hatta daha fazla inek yeri yapsak bile yeridir. Çünkü baksana ne kadar taş var.
Wood needed. Not enough wood, my lord.
Yiyeceğimiz hızlı bitiyor. Onun için odun lazım.
The castle has held firm.
Ve her yere elma ağaçları dikelim. Halkımı doyurmam lazım.
Can't place that there, my lord.
Ya bir çıkın be. Harika.
Wood needed.
Odun bitti. Biraz daha odun. Ve her seferinde şurada zıplaması zor oluyor. Bunu başka bir yere yapayım. Mesela şu tarafa bir yere. Burası iyidir.
We are almost out of food, sire.
Bu oduncuları böyle biraz daha ormanın iç kesimlerine atıyorum. Burada olmasınlar.
Can't place that there, my lord.
Burası çok güvenli bir yer. Yani rahatlıkla gelişebileceğimiz bir yer, öyle söyleyeyim.
Not enough workers available to run this building.
Anladık. Ev yapmamız lazım kardeş. Güzel. Popülaritem, mutsuzluk
The people hold you in great gold is
Esteem, my lord.
has safhada.
flowing into the treasury, sire. The people hold you in great is flowing into the treasury, sire.
Şu an sıfır. Ben vergi almayayım sizden bir süre. Değil mi? Vergiyi azalttım.
Recruits needed, sire.
Attention!
Recruits needed, sire.
Hadi bakalım. Biraz daha asker basayım.
Recruits needed, sire.
Bir tane daha.
Recruits needed, sire. Weapons needed, sire.
Tamam. Şimdi bu 4 askeri nereye koyalım?
Sir!
Şuraya koyalım.
At the double! Shoulder! Arms!
My bow is yours.
You can count on us.
Benim buraya bir kale gibi bir şey yapmam lazım ya.
Granary stocks are very low, sire.
Buralar yapılabiliyor mu? Buraya kadar gidebiliyoruz. Bak buraya kadar. Ama benim bu tarafta bir yerde yapmam lazım kaleyi. Mesela burası olmaz. Aha. Orası çok uzak. Şurası çok çok iyi. Bak bu.
Not enough stone, my lord.
Ah.
More stone is needed.
Birkaç tane kule yapacağım buraya. Taşlarımı korumam lazım.
Stone needed.
Güzel. Yiyeceğimiz yeniden artacaktır büyük ihtimal. Bayağı yiyecek şeyi bastım çünkü. Şunları satalım. Şunu da satalım.
Not enough goods.
Taşımız 28.
Where are we going?
Şuraya bir tane kule...
Stone stocks are too low, sire.
Şu kuleyi fullleyeceğim abi. Buraya da bir tane kule yapılabiliyor ya. Bir tane daha yapılabilseydi iyiydi. Öyle kötü bir arazi ki hiçbir yere kule yapılmıyor. Bir tek şuraya yapılabiliyor. Ha, yaptık. <laughs> Bitti, daha devam yok. Şuraya bir tane balista atalım. İki mühendis ekleyelim.
Your Grace.
Ah be, bir tane fazla ekledik. Bir tane daha atalım.
Always ready.
Siz şuraya gelin.
That's a long way.
Biraz sonra taşlarımız gelecek. Taşlarımız gelince oraya adam ekleyeceğim.
Weapons needed, sire.
Attention!
Şimdi para lazım bize. Sattık.
Güzel.
Attention!
Weapons needed, sire.
Your Grace.
Buradan iki kişiyi şuraya götürüyorum.
Moving to site.
Buradan yeni okçularımın hepsini şuraya ekliyorum.
Ready, sir. Quick march! You need something built.
Bir yay daha alabilirim ya. Evet.
Attention!
Weapons needed, sire.
Güzel. Bu beşini de buraya getiriyorum.
Fall in! Moving out!
Heh, gelmiş. Güzel. Burayı hallettik. Şimdi o da güzel. Bu arada bizim şuradaki şeyler yıkıldı değil mi? Şunları da geliştirelim. Bir de şuraya bir kapı açmak istiyorum. Hani risksiz bir yerde. Tamam. Orayı da kapımızı açtık. Oldukça iyi oldu. Şimdi bütün bu askerlerim
Attention!
şuraya çıksın abi. Siz de buraya buna takılın.
What needs doing? Manning siege equipment. What'll it be?
Siz de şu surları tutun.
Tell us what to do. Off we go.
Hani bir düşman gelirse hepsini birden öldürmesin. Güzel oldu burası. Bundan sonra taşları biriktireceğiz. Ekstra bir şey yapmayacağız. Geriye kalan parayla da asker basacağız. Yani şu an yapabileceğimiz en iyi şey bu. Şuralara elma ağaçları dikebiliriz. Şurası uygundur. Şurası uygun. Ah be abi. Dur şunu iptal edelim. Heh, böyle daha iyi. İki tane olsun. Evet sevgili dostlar, videoyu burada bitiriyorum. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.